Kamera gördü beni. Kamera gördü bizi.
Berke üstünde.
Şablon gibi ortadayız Onur. Şablon gibi ortadayız. Şuna bak ya. Bu da burada.
Herkese selam dostlar.
Altına.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda yepyeni bir video ile sizlerleyim. Backrooms'un 5. bölümündeyiz arkadaşlar. Bu arada Berke de tekrardan yanımda. Hoş geldin sen de.
Aynen öyle. Hoş buldum. Nasıl gidiyor? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de Allah'a şükür. En son bölüm 4'te Station'dan geldik. Böyle gök gürültülü bir yere geldik. Station'da da ne kadar iş yaptık hatırlıyorsun.
Aynen, en son köpek saldırıyordu bize.
Köpek falan Kur'an'ı yırtan kız bize saldırıyordu. Ya bak Station'da yapılan bu yüksek jeneratör yerindeki yapılan yerleri Mogan Enerji yapamıyor.
<laughs> Kur'an'ı yırtan kız.
Neyse. Hadi yürü. Ufaktan başlayalım.
O, reklam verme ya.
<laughs> Efes Pilsen'den oldu <laughs> sponsorumuz.
<laughs> Evet, onu bulursak şey yaparım, reklamını yaparım.
<laughs> Aynen.
Aha. Bu ne?
Adamlar bize telif falan atmasın.
Meyve suyu. Güzel.
Meyve suyu. Tamam. Yalnız Onur. Burada bizi yemesinler.
Valla burada bir şey var kesin bu kadar kapı koyduklarına göre.
Yani yine dikkatli aç kapıları da. Burası boş oda. Burada bir şey yok.
Burada meyve suyu var. Bunu sen al.
Tamam onu ben alayım.
Geri al sen bunu.
Sen çık oradan.
Ben çıktım aynen. Ben diğer odalara bakıyorum şimdi.
Tamamdır. Yalnız biraz en azından bak ferah.
Oğlum bir odanın içinde oda çıktı. Gel gel.
Oo, odanın içinden oda çıkıyorsa biraz da karanlık ha.
Burası bir yere açılıyor bence. Berke.
Oo. Dur.
Buraya sonra geçelim Berke.
Of. Evet burayı sona bırakalım.
<laughs> Burayı daha sonra geçelim.
Ben buradan hoşlanmadım. Ben buradan hoşlanmadım.
<laughs> Korktun mu?
Vallahi bir tırstım ya.
Bu defterlerde ne var ya?
Bu defterleri alamıyoruz değil mi? Evet alamıyoruz.
Alınmıyormuş bak.
Yerden devam ediyoruz.
O arkadan da gök gürültüsü sesleri geliyor sürekli.
Gök gürültüsü sesleri bayağı ürpertici. Odalara baktın mı tek tek? Buralar kilitli.
Berke burada bir yer daha var.
Of sese bak.
Gelir mi? Gel istersen.
Geliyorum bir saniye. Buralar temiz dedin. Aa otomatlar var.
Temiz yerde kitap var, alınmıyormuş.
Bizim okula da otomat getirdiler ya. Aa basılıyor bunlara.
Biraz saçma olmuş ya.
Bunlara basılıyor. 5. Hadi bana 5 tane su ver bakalım.
Basılıyor mu?
5 litre su ver bana. Olmadı. Kitap. Hepsine bas bakalım. Basılıyor mu hepsine? Belki hepsine aynı anda basarsan şey olur belki.
Basılıyor ama tepki vermiyor.
Burada sandalye var. 1, 2, 3.
Yok, olmuyor.
Ha, hepsini aynı anda basılmıyormuş. O zaman tek tek birden başladım 10'a kadar. Yok yine bir şey olmuyor.
Bu kapı da kilitli belki.
Değil mi? Gel bakalım şu bizim büyük koridora.
Aynen. Bak annem
Bir tane büyük bir koridor vardı bizim, oraya bakmadık.
tam onu diyordum ben de. Oraya gidelim gel.
Dikkat et, yine bir şeyler çıkabilir burada.
Bakıyorum arkama bakıyorum artık kolluyorum yani.
Aynen. Hiç hoşuma gitmedi ama burası. Şu
Benim de çok hoşuma gittiği söylenemez.
of.
Ama çok sakin gibi.
Sakin nezih. Allah. Sakin nezih bir yer ama pek hoşuma gitmedi. Gitti burası.
Burada sana kimliğini çıkarttırabilirim, haberin olsun.
Aa bak burada o elemandan olabilir belki ha.
Meyve suyunu al.
Meyve suyunu aldım. Bu meyve suyu akıl sağlığını ses mi aldım?
Ses aldım sanki. Dur bakayım. Bir kontrol edeyim akıl sağlığını ben. Hafiften gitmiş benim biraz ya.
Meyve suyu akıl sağlığını iyileştiriyor galiba.
Ben bir içeyim onu. Bir içeyim bir saniye.
Allah. Ulan merdiveni yaratık sandım. Bu bizim sakat yaratık vardı ya, merdiven. Şey merdiven diyorum, ince. İlk bölümdeki ona benzettim.
Evet evet. Aman aman.
Of. Amma yıldırım düşüyor öyle ha.
Ona dikkat.
Badem suyu var, gel al.
Vallahi.
Soyadına yakışır bir şekilde.
Efes bilsen bunları.
<laughs>
<laughs>
Gel bakalım buradan devam edelim. Kilitli burası. Burası da kilitli. Burası da kilitli. Heh. Burada enerji bar var.
Ben yine kapatıyorum kapıyı.
Ben açtım bakalım.
Belki sona doğru bence bir şeyle karşılaşacağız.
Ya sanki bilmiyorum.
Ya bu kadar boş bir bölüm yapmazlar gibi geliyor bana.
Burası da kilitli. Oğlum orası kilitli, burası kilitli. Biz nereye gireceğiz? Bu da kilitli.
Labirent gibi.
Burası açık.
İki odadan biri mi açık acaba? Bak bu kapalı.
Bence bu otomatlı odada bir şey yapacağız bence.
Diğeri açık. Yok, bunda da yok.
Bu da kilitli.
Bu da kapalı. Aa, bu açık.
Kilitli.
Berke.
Bu aç. Aa burası bizim şeye çıkmış. Gel bakalım gel.
Hatırladın mı?
Bu bizim tünel değil mi ya? Vallahi bizim tünele geldik. Burası kilitli miydi? Burası kilitli. Aa Onur. Bak neredeyim?
Hatırladın mı burayı?
Evet bak şurayı hatırladın mı sen?
Evet hatırladım.
Burası. Aa bak burası kilitliydi, şimdi açılmış. Ben anladım olayı bak.
Bir...
Bu kapıların hepsi bir bölüm, tamam mı? Biz her bölüme geçtikçe bu kapılar açılacak.
Aha.
Bu kapılar buradan açılacak. Çünkü biz buraya ilk geldiğimizde bu kapı kilitliydi. Biz şimdi bu bölümde dördüncü bölümde olduğumuz için, hatta beşinci bölümdeyiz. Burada kapıda 4 yazıyor. Bu bölümü bitirmemiz gerekiyor.
Beşinci bölümdeyiz Berke. <laughs> Aynen.
Evet pardon. Kapıda 4 yazıyor diye bir an aklım gitti.
O zaman şimdi bizim bu bölümü bitirmemiz gerekiyor. Burası değil mi oraya açılan? Tamamdır.
Hadi bakalım. Aynen.
Burası da kilitli. Burası da kilitli. Bence var ya bu... Onur, bir şey mi gördüm ben karşıda?
Yani tam karşıda mı?
Acaba göz yanılması falan mıydı?
Bir şey yok mu belki?
Ben sanki bir gölge falan geçti gibi geldi bana da o yüzden. Neyse yürüyelim bakalım. Bu şeye gidelim. Otomatlı odaya gidelim.
Yalnız arada da şey değil, açık değil bu arada. Açık oda bul bir tane de saklanmak için herhangi bir durumda.
Bir tanesini açalım. Şunlardan biri açıktı. Evet bu açıktı, gel. Bunu açık bıraktım.
Heh, o kalsın şimdilik de.
Bir şey gelirse kaçarız hemen. Biz nereden geldik oraya? Buradan mı gelmiştik? Oda içinde oda var.
Gerideydik baya.
Evet buradan gelmiştik.
Aynen.
Şuradaydı. Bence bu otomatlarla bir şey yapacağız ya. Biz bu kapıları kapatmamıştık.
Arkandayım.
Açıktı yani. Kapanmış kapılar.
Aynen kapatmadık.
Kitap, damacana, masa, sandalye, masa. Aa, Onur. Bak bak. Burada kitap resmi var ya. Yerde kitaplar var.
Aha.
Şurada damacana var. Yanında damacana var. Sandalye var. Şurada bak burada bir tane sandalye dizili.
Evet evet.
Masa var, masa var.
Yani ne yaptırmaya çalışıyor bize acaba?
Acaba biz bunların bence bu şey mi? Ya mesela kitapları gösteriyor ya. Burada mesela 1, 2, 3, 4, 5 tane kitap var.
Aha.
Buradan gideceğiz. 5'e mi tıklayacağız? 5'e tıkladım.
Mantıklı.
Bir şey değişti mi? Değişmedi. Tamam, su damacana için de aynısını yapalım. 1, 2, 3, 4 tane damacana var mesela. Buradan 4'e tıklayalım.
Aa belki bir saniye hepsini etkileşime sokmamız lazım kapının açılması için.
Evet gel şimdi ben masaları sayıyorum.
Sandalye bir tane var.
Bir tane sandalye var. 1, 2, 3, 4 tane de masa var. Hemen hallediyorum.
Tamam ben sandalyeyi işaretliyorum.
4'e bastım. 4 tane işaretledim masayı. Kapı sesi geldi. Ya bak öyleymiş. Öyleymiş bak. Kapı açıldı.
Açıldı.
Ya Baboli Mugoli Pro çözdük işi ya.
Güzel güzel. Devam.
Burada Onur, burada bir şey çıkabilir burada.
Bugün bugün. O ne lan?
Masa aralarından bir şey çıkabilir.
Belki şu an çok tırstım.
Şuna baksana.
<laughs> Masa altına çekiyorsun sonra seni.
Badem suyu var, alayım bunu. Karşıda bir şey mi var? Sandalyeymiş, tamam. Sıkıntı yok.
Erkek korkma korkma.
Önce şunlar açılıyor mu bir bakalım onlara. Bu açıldı. Meyve suyuyla bilgisayar var.
Aha çikolata.
Meyve suyuyla çikolata var da. Bilgisayara tıklanmıyor.
Bilgisayar ne alaka? Açık bilgisayar var bir arada.
Açık bilgisayar da tıklanmıyor. Bir etkileşim yok bilgisayarla. Bu arada Discord'daki arkadaş mikrofonu kapatırsa seviniriz.
Tamam.
Güzel olur bizim için.
Aynen.
Buraya biz loot... Bak bence burada bir şey çıkar ya. Onur baksana ya şuna. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaydık. Buradan bir şey çıkabileceğini düşünüyoruz. O yüzden yavaş yavaş ilerlememiz gerekiyor. Masa aralarında loot var. Arada badem suları çıkıyor. Onur onları da kaçırma.
Buldum bir tane daha.
O odada bilgisayar mı vardı?
Nefes.
Ne vardı? Ha, burada bir şey yokmuş, tamam.
Evet.
Devam edelim.
Diğer odadaydı o. Burada değil.
Bir yandan bunları da kontrol edelim. Ben yan taraftayım. Ha, zaten aynı yere çıkıyormuş burası da. Sıkıntı yok.
Aynen aynen.
Onur dikkat et. Bayağı yıldırımlar düşüyor. Bir badem suyu daha var burada. İyi güzel bir şeyler var ileride ama bakacağız bakalım.
İleride beyaz ışık var, görüyor musun?
Beyaz ışığı gördün mü Onur?
Direkt loot yaptık bu arada. PUBG'de hissettim kendimi.
Salih dede mi geldi? Burada bir bilgisayar daha var.
Kim?
Salih dede vardı ya, Samanyolu'nda aksakallı dede.
<laughs> Ben onu şey sanıyordum böyle.
<laughs>
İyi birisi sanıyordum. <laughs>
Ulan var ya.
Vallahi ya.
Onur galiba bir şey çıkmayacak bu masa aralarından. Ya ben şey çıkabileceğini düşünüyorum. Bu köpek vardı ya, köpek. Çünkü tam onun boyutuna göre ya masa araları da.
Oğlum aynen aynen.
Olabilir yani, neden olmasın.
Ama çıksa çıkardı şimdiye kadar ya. Devam.
Burada bir şey var. Enerji bar var. Gel al sonu sen.
O ne be? Bende var bayağı şey ya.
Bende de vardı. Bir dakika.
Neyse abi.
Bir ayar. Burayı bitirdik mi tamamen? Bitirmedik değil mi? Evet, burada giremedik.
Belki buradan bir kapı daha açılıyor.
Buradan bir kapı daha açılıyor. Ufak ufak girdim.
Orayı tamamen bitirmiştik zaten. Böyle.
Oo bak.
Güzel.
Bir sürü odaya açılan kapılar. Reset kamera. Onur burada bir olay var.
Belki burada bir şey var, gel. Burada da bir şey var. Kağıt var ama okunmayacak şekilde.
Kağıtlara tıklanıyor mu? Ha, bunlara tıklanmıyor.
Tıklanmıyor aynen. Tamam devam. Nerede olay var demiştin?
Az önce ben bir yer buldum. Reset kamera diyor bir şey. Buraya baktık mı? Herhalde burada da bir olay yoktur. Gel devam et.
Buraya bakmamıştık.
Reset kamera diyor. 24 saat bir şey bir şey.
Lan.
Arkasında bir şey var mı bunun? Ne oldu?
Bir şey gördüm sandım oğlum.
Bir şey mi geliyor?
Aklım alındı. Bir şey gördüm sandım ya.
Yalnız bir şuraya gelsene. Bir yanıma gelsene bir. Şu karşıya bak.
Aha.
Şu karşıdan biri kafasını uzatsa var ya. Basayım mı buna?
Reset kamera.
Reset kamera diyor. Kameraları resetleyelim mi? Nerede kamera var ki?
Şu an bizi izliyorlar galiba o zaman.
Bizi mi izliyor? Kim izliyor lan bizi?
Bastım ben.
Bastın mı? Bip etti. Ben de bastım.
Bastım şu anda.
Bir şey olmadı galiba.
Gel bakalım ilerleyelim, devam edelim biz de ilerlemeye.
Dışarısı da görünüyor camlarda. Belki kameralar var.
Onur burada kameralar var.
Belki. Bak kameralara yakalanmamaya çalışmamız lazım.
O kamera var. Kameralara yakalanmadan geçmemiz mi gerekiyor?
Gir içeri, gir içeri gir.
Yürü yürü yürü. Bu tarafa döner o zaman o.
Evet.
Şimdi kameraya yakalandığımız zaman reset mi yapacağız yani?
Bir saniye. Galiba olabilir. Oğlum bu ne lan?
Burada bir olay var da. Yok yani burada bir olay yok da. Çok karanlıkmış.
Ya burada
Kelimeler karışabiliyor arada.
köpeğe dikkat et bak çıkmasın şey. Kimin kardeşiydi o?
Köpek möpek ya burası. <laughs> Neyse girmeyeceğim oraya. Bak kamera orada. Kamera bu tarafa doğru bakmıyor ama.
Şu an hangi gibi tarafa bakıyor?
Evet kamera bu tarafa doğru dönmüyor. Yani buradan geçtik ya şimdi. Şu anda buraya atlattık bence. Çünkü boşu boşuna o kadar iç içe koymazlar odayı.
Arkandayım.
Başka kamera var mıdır?
Yalnız arka arkaya gidiyoruz.
Başka kamera var mıdır?
Göremedim. Kamera yok başka.
Kameras diyordun. Çoğul ek kullanmış. Bence başka kameralar da var. Şu sağ tarafa girdim hemen. Tamam burada bir şey yok. Gel devam edelim. Her an her yerde kamera olabilir. Ona göre temkinli gidiyorum. Onur, koridor hiç güvenli gelmedi bana ha. Şimdilik burada da bir şey yok.
Şu an var ya hiç hazır hissetmiyorum bir şey çıkarsa diye karşıma.
Gerçekten öyle.
Çok büyük tepkiler verebilirim.
Onur nereden gideceğiz ya biz?
Devam devam devam.
Kamera var, kamera var, kamera var. Bu tarafa bakıyor.
Kaç.
Dur şu anda kör noktasındayız da gel yanımda durabilirsin. Şu kutunun oraya çıkınca görüyor bizi. Dönüyor mu acaba? Bak şu an arkasını dönüyor. Gel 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 dönüyor bu tarafa dönüyor gel.
Dönüyor tabii ben gördüm döndüğünü.
Heh.
Geldim.
Şimdi bir dakika kamerayı benim görmem lazım. Dönüyor ya. Şuradan geçerken alabilir bizi. Şu an bize bakıyor. Bekle.
Tamam.
Hala bize bakıyor. Hala bakıyor.
Belki ses var bu arada.
Dönüyor şu anda. Ses mi var?
Sağ tarafında biraz ses var gibi.
Gel. Dikkatli, temkinli bir şekilde gitmemiz lazım.
Tamam da kameradan bizi izliyorlar da biz niye kameraları sıfırladık?
Hakikaten niye öyle bir şey oldu? Burada kamera yok anladığım kadarıyla gel.
Ben olayı anlamadım şu anda.
Şuradan gidelim bakalım.
Lan. <laughs>
Kapıyı aynı anda açtık ki değişik oldu ses. Aldım ben bunu.
Tamam. Arkandayım. Niye eğiliyorum be?
Ya kamera falan vardır diye temkinli gidiyorum da.
Kamera kalmadı burada.
Kalmadı mı? Yine de bak burada olabilir.
Yok kalmadı burada.
Arkaya bakalım dikkatli ol. Şu bir oda daha var şurada.
Oğlum yine karanlığa geldik ya.
Vallahi çok karanlık ya şu anda. Bir şey fırlasa köşelere dikkat. Karşıda kamera var. Beni gördü galiba.
Gördüm.
Galiba beni gördü.
Belki gördü bu arada.
Dönmemiz gerekiyor mu? Gel ilerleyelim yani. Şimdi ne olacağını bilmiyoruz. Belki de kameralara yakalanmamamız.
Ya en kötü resetleriz ya, sıkıntı değil.
En kötüyü resetleriz ya. Belki de kameralara yakalanmak bir sorun teşkil etmeyecek. Şu an hala bize doğru bakıyor.
Ama şu an sadece şeyi merak ediyorum. Karşımıza ne çıkacak acaba?
İşte bak burada o zaten gerilimi yapan şey de bu. Karşımıza ne çıkacak onu da bilmiyoruz.
Aynen.
Dönmüş kamera arkasına gel. Koş. O ses neydi?
Devam gel.
O ses neydi? Oğlum arkamızda da kamera varmış. Duvar dibinde kamera varmış arkamızda.
Nerede arkamızda?
Kapıyı aç bak. Direkt
Kameradan mı geldi acaba o ses?
tıs diye bir ses geldi. Galiba kameradan geldi. Ulan yakalandık mı? Ne yaptık ya?
Ya o kameralarda bir şey var. Çünkü dönüyor, 360 derece dönüyor.
Bak gördün mü burada? 360 dönmüyor. 180 dönüyor da.
Ya 180 dönüyor pardon.
Tam bize bakarken kapıyı kapattım. Şu an muhtemelen sağa doğru dönüp kamera.
Tam da kapının oynadığını görmüyor mu adamlar şimdi? <laughs>
Gel. Gel buradan. Kamera gördü beni. Kamera gördü bizi.
Belki üstünde.
Şablon gibi ortadayız Onur. Şablon gibi ortadayız. Şuna bak ya. Bu da burada. Altından geçince bir şey olmaz ya. Buna kesin yakalandık. Ulan şablon gibi ortadayız ya.
Belki gir içeri, kapat kapını.
E şimdi kameradan bizi gördüler. Bize şimdi yaratık falan mı yollayacaklar yoksa?
Bence yaratık yollayacaklar ya. Ama niye biz kameraları resetledik? Ben o olayı anlamadım şu anda.
Ben anlamadım. Gel yürü devam edelim ya. Kamera öbür tarafa bakıyor. Aha çıkış. Kapı kapalı. Aha.
Aha.
Kameralar işte. Güvenlik kamera odası. Levye var burada. Levye al. Bak nasıl çıkmışız. Şablon gibi ortadayız. Görüyor musun? Spotlıklara bak.
<laughs> Şablon gibi ortadayız. <laughs> O zaman yakalanmadan mı geçmemiz gerekiyor bizim?
Ben anladım olayı. Bak. Kamerayı resetledikten sonra bunlar da resetlenecek. Bizim hiçbir şekilde kameraya yakalanmamamız gerekiyor. Bir de bize levye verdiler. Niye verdiler anlamadım. Gel. Aa bak burada bir etkileşim var mesela.
Karşına bir şey çıkmasın diye.
Levyeyle bunu açacağız galiba. Dur bakayım. Allah. Aklım çıktı.
Aklımı aldın lan.
Tamam sıkıntı yok.
Ben giriyorum.
Ben sen önden git istersen.
Gir gir sen gir.
Tamam ben girdim vallahi. Allah sonumuzu hayırlısı. Burada bir de bir levye daha açmamız gerekecek.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Bekle. Heh.
Onur şu anda karşımıza ne çıkacağını bilemiyoruz.
Yalnız iyice olay bak şey yapmaya başlıyor.
Bok da çıkabilir.
Evet. <laughs> Ne?
You are an idiot diyor.
Bot diyor bize.
Aptal diyor. Şakacı oyun seni.
I did bot demek ya.
Idiot şey değil mi ya? Aptal demek değil mi?
Ben de bot diye biliyorum.
Ben aptal diye biliyorum idiot'u. Bot normal bot olarak yazılıyor İngilizce'de de.
Aa.
Yalnız var ya, virajı dönüyoruz ama Onur bir şey var orada. İşte dermişim, şaka yaptım.
Belki korkmadım da.
Korktun korktun. Belli etmiyorsun.
Ya görmem lazım benim korkmak için o şekilde.
<laughs>
<laughs>
E biz nereye çıktık ya? Aa, başlangıca döndük.
Demek ki kameralara yakalanmadan
Kameralara yakalanmadan buradan badem suyu çıkmış. Oğlum badem suyu yoktu burada. Kim koydu badem suyunu? You are an, you are an idiot.
o tekrar resetleniyor başı sarınca.
Ha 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 diyor ya. Tamam, buradan kameraları resetleyeceğiz. Yakalanmadan geçeceğiz. Olayı çözdük.
Bastım.
50 kere basayım da. Şimdi buradaki mantık, buradan döndük. Döndüğümüz zaman kamera bizi görmüyordu. Tamam, buradan sıkıntı yok. Burayı atlattık. Burada yoktu zaten. Buradan yok. Buradan ileriden gittik. Burada yoktu deminden doğru. Burada vardı işte. Burada dikkat et.
Burada çaprazındaydı belki, hatırlıyorsun değil mi?
Arkasını dönük gel.
Sol çapraz.
Buraya dönüyor. Hiç çıkma. Azıcık bekleyeceğiz öbür tarafa dönene kadar. Bize bakıyor hala. Bekle.
Gösterme. Gösterme hiç.
Dönüyor olabilir şu anda. Dönmüş, gel.
Bir de bunun üstüne karşımıza canavar çıktığını düşünsene.
Evet evet. Bu kapıyı hiç açmamışız. Enerji bar vardı. Benim envanterim doldu, alamıyorum.
Ben aldım. Benim de envanterim dolu.
Biz buradan hiç gitmemişiz Onur.
Akıl sağlığına bakayım. Güzel.
Aa oğlum, az önce gitmemiz gereken yere şimdi geldik. Kesmeyle, kestirmeyle.
Belki kamera var.
Biz az önce buradan gittik, hatırlıyor musun?
Kamera var belki solunda. Aha. Solunda kamera var.
Ya direkt tamam, kestirmeyle buradan oraya çıktık direkt ya.
Sağdan devam.
Kamera bize bakıyor.
Belki burada bir yer daha var.
Kamera bize bakıyor, bekle.
Her şey.
Yakalanmış olabiliriz.
Loot varmış burada.
Tamam, döndü şu anda.
Ciddi misin?
Loot mu var? Benim loot'la işim yok.
Yakalanmadık ya.
Şu sağdaki kapıya gitmemiz gerekiyor. Arkasını dönükken koş.
Bunun kısa yolu varmış ya. Kapı açılmış bu arada.
Aa, hiç yakalanmamışız.
Bak bak yakalanmadan geçmişiz. Çok iyi.
E hadi bot desene.
Şimdi bir dakika.
Ha?
Şu anda kameraları biz izliyoruz ya şu anda. Bir bakıyoruz şurada bir tane canavar geziyor.
Aha.
Neden olmasın ya?
Ne olacak?
Olabilir yani. Ama kaçarız biz buradan. Onur.
Hadi gidelim artık.
Sanırım bölümü bitirdik.
Bence bölüm bitirdik bu arada.
Evet, bölümü bitirdik.
5 bitti bence.
Aynen öyle. Bölümü bitirmişiz. Neredesin? Evet Onur. Bölümün sonuna gelmişiz. İstersen ufak ufak videomuzu sonlandıralım.
Aynen.
Bir nebze daha nezih bir yerdeyiz. Şu anda izlediğiniz için teşekkürler.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi de şey yapabilirsiniz.
Beğenmemeyi tercih etmeyiniz arkadaşlar.
Aynen beğenmemeyi yok ya, isteyen beğenmeyenler beğenmeyene beğenmemeye basabilir.
Buna izin vermiyorum.
Dilim dönmedi. <laughs> Bazı yerlere dilim dönmüyor. Onur, şimdi biz nereye geldik?
Bak şey. Gel bak gel.
Böyle korkutucu bir fotoğraf var burada.
Bu ağlayan kızın kardeşinin <laughs>
Aynen, aynen.
bir şeyi artık bilmiyorum.
Bir şeyin bir şeyi bir şeyi bir şey. Her neyse. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Neyse arkadaşlar yeni bölümde
Yeni bölümde görüşmek üzere. 5. bölümün sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
hoşça kalın. <laughs>
Kimlikle birlikte.